Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde X-Men evrenindeki mutant sınıfların ve Marvel evreninin güç skalasını anlatan videolar yapmıştım. Dostlar, açıkçası bu kadar ilgi göreceğini beklemiyordum. E, ilginizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ama şunu fark ettim dostlar, X-Men sadece buzdağının görünen kısmı. Marvel evreninde güçler çok da geniş bir yelpazeye yayılıyor. Mutantların genetik güçlerinden tutun, bilimsel deneylerle kazanan yeteneklere, teknolojiden gelen güçlere, büyüye, kozmik enerjilere ve hatta tanrısal seviyeye kadar inanılmaz çeşitlilik var. Yani Marvel'da güç dediğimiz şey sadece tek bir kaynaktan gelmiyor dostlar. Tam da bundan dolayı Marvel evrenindeki güç türlerini anlatan bir video yapmak istedim ve şu an onu izliyorsunuz. Umarım şimdiden hoşunuza gider dostlar. Güç türlerini dokuz başlık adı altında topladım. Mutant güçleri, bilimsel deney kaynaklı güçler, teknoloji tabanlı güçler, yapay zeka ve sentetik varlıklar, silah veya nesne kaynaklı güçler, uzaylı ırklar ve onların doğal güçleri, büyü ve mistik güçler, tanrısal güçler, kozmik güçler. Dostlar, güç türlerini kendimce sıraladım. Yani ekstra başka güç türleri de olabilir ama ben genel başlıklar adı altında toplamaya karar verdim. Lütfen siz de yorumlarda kendi fikirlerinizi belirtmekten kaçınmayın. İçeriye geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve hype atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hazırsanız videoya geçiyoruz. Marvel evrenindeki güç türlerini anlamaya mutantlarla başlamak bence en doğru tercih olur dostlar. Çünkü mutantlar güç kavramının en saf halini temsil ediyor dostlar. Onların yetenekleri sonradan değil de doğrudan, yani doğuştan geliyor. Bunun sebebi de hepimizin bildiği o özel gen, yani X geni. Bu gen onlara sıradan insanların asla sahip olamayacağı olağanüstü yetenekler kazandırıyor. X-Men'den örnek vermek gerekirse Profesör X'in muazzam telepati gücü, Cyclops'un optik patlamaları, Magneto'nun manyetik alanı kontrol edebilmesi, bunların hepsi genetik kökenli dostlar. Yani bir kaza ya da dış müdahale olmadan yalnızca D N A'larında taşıdıkları X geni sayesinde ortaya çıkıyor. Mutantların bir başka özelliği de güçlerinin çeşitlilik ve seviye açısından inanılmaz derecede farklılık göstermesi dostlar. Kimileri basit ya da gündelik sayılabilecek yeteneklere sahip olurken kimileri de tüm evreni tehdit edebilecek güçlere ulaşabiliyor. Bu yüzden de mutantlar arasında bir sınıflandırma sistemi var. Epsilon'dan Omega seviyesine kadar ayrı sınıflar var. Tam da bununla ilgili videom var dostlar. X-Men evrenini merak ediyorsanız, oradaki güç sınıflandırmasını merak ediyorsanız videoyu izleyebilirsiniz dostlar. Neyse, içeriğimize devam ediyoruz. Dostlar, kısacası mutantların güçleri Marvel'da en doğal, en içgüdüsel güç kaynağı. Onlar kendi doğalarının bir ürünü. Bu yüzden mutantlar toplum tarafından daima farklı gözle görülmüş, çoğu zaman da korkulmuş bir grup olmuştur dostlar.
Marvel evreninde güçlerin bir diğer kaynağı ise bilimsel deneyler ve beklenmedik kazalar dostlar. Mutantlardan farklı olarak bu karakterler doğuştan özel değildir. Normal bir insan olarak hayatlarına başlıyorlar ama bir deneyin, kazanın ya da bilimsel bir sürecin ardından bambaşka bir varlığa dönüşüyorlar. Bunun en ikonik örneği tabii ki Spider-Man'dir dostlar. Peter Parker sıradan bir öğrenciyken radyoaktif bir örümcek tarafından ısırılıyor ve inanılmaz güçler kazanıyor. Duvarlara tırmanmak, örümcek hissi ve ağ atma yeteneği. Ona güçlerini veren şey doğuştan değil, tamamen bir kazanın sonucu. Ama Peter Parker bence çok özel biri dostlar. Diğer kahramanlar arasında da ayrı bir yeri var bende. Konu dışı olarak şunu söylemek istiyorum. Peter Parker yani Spider-Man bize gerçekten çok iyi öğretiler kazandırdı. Kişiliği, ahlakı, duruşu, her şeyden önemlisi amcasının ona söylediği söz bence bütün Marvel evrenini içine kapsayan bir cümle. Büyük güç, büyük sorumluluk getirir. Küçükken bu cümlenin tam olarak ne olduğunu anlayamıyordum. Sadece havalı bir cümle diye düşünüyordum dostlar. Ama insan büyüdükçe ve hayatın içine daha çok girince bu cümlenin ne kadar ağır ve anlamlı bir cümle olduğunu anlıyor. Ve dostlar ben şundan da eminim ki Spider-Man hepimizin hayatında özel bir yere sahip. O yüzden seviliyorsun Peter Parker. Yeni filmini bekliyoruz. Aynı şekilde Hulk yani Bruce Banner da gama radyasyonuna maruz kalmasının ardından kontrolsüz bir güç canavarına dönüşüyor dostlar. Normalde zeki ve sakin bir bilim insanıyken öfkelendiğinde sınırsız bir güce sahip yeşil bir dev haline geliyor dostlar. Bir de Kaptan Amerika var. O aslında doğuştan kahramanlık ruhuna sahipti. Ama fiziksel olarak çok sıradan ve güçsüzdü. Ta ki süper asker serumu ona verilip vücudu insan potansiyelinin zirvesine çıkarılana kadar. Bu kategorideki karakterlerin ortak noktası güçlerinin tamamen insan eliyle ya da bir kaza sonucunda kazanılması. Yani bilim Marvel'da teknolojinin yanı sıra doğrudan süper güçlerin kaynağını da oluşturabiliyor. Kısacası bilimsel deneyler ve kazalar sayesinde Marvel evreni mutantların dışında da yüzlerce kahraman ve anti kahraman kazandı. Ve çoğu zaman bu güçlerin sorumluluğu onları taşıyan karakterler için ağır bir yük haline geldi dostlar. Çünkü büyük güç büyük sorumluluk getirir dostlar. Marvel evreninde güçler her zaman doğuştan ya da bir kaza sonucu da ortaya çıkmaz dostlar. Bazen de zeka, mühendislik ve teknoloji bir karakteri neredeyse tanrısal bir seviyeye taşıyabilir. İşte bu noktada da teknoloji temelli güçlerden bahsediyorum. Bunun en bilinen örneği tabii ki ben adını daha söylemeden sizin aklınıza gelen Iron Man yani Tony Stark. Tony Stark'ın aslında hiçbir doğaüstü gücü yok dostlar. O yalnızca dahi zekası, mühendislik dehası ve sınırsız kaynakları sayesinde yarattığı zırhlarla bir süper kahramana dönüşüyor. Ark reaktöründen uçuş sistemlerine, yapay zeka desteğinden ağır silahlı donanıma kadar her şey onun teknolojisinin ürünü. Dostlar, Iron Man'den dolayı teknoloji tabanlı güçleri bence küçümsemememiz gerekiyor. O bize insan zekasının iyi kullanıldığında neler yapabileceğini gösteren bir karakter. Çizgi roman okuyanlar ve Avengers Endgame filmini izleyenler ne demek istediğimi çok iyi anlıyorlardır. Ve dostlar unutmayın, Tony Stark ilk zırhını bir mağarada yapmıştı. Bu da bize asla umudumuzu kaybetmememiz gerektiğini hatırlatması gerekiyor bence.
Honestly, it's impossible.
Tony Stark was able to build this in a cave with a box of scraps!
Bir diğer vereceğim örnek ise Black Panther dostlar. Wakanda'nın gelişmiş teknolojisi, vibranium zırhı ve özel silahları sayesinde T'Challa sadece bir kral değil, aynı zamanda dünyanın en dayanıklı savaşçılarından biri oluyor dostlar. Yani yediği meyvenin ona verdiği insanüstü güç ve vibraniumdan yapılmış silahları ve zırhı, yani teknoloji tabanlı olduğu için onu da bu listeye eklemek istedim. Umarım onu buraya koyduğum için bana laf etmezsiniz dostlar. Dostlar bu kategoriyi aslında Marvel'ın insan yaratıcılığına verdiği önemi göstermek için ekledim. Çünkü burada güç D N A'da ya da kazalardan değil, zekadan, bilimden ve teknolojiden doğuyor. Yani bir anlamda insan iradesiyle kazanılan bir süper güç türü. Sizin de anlayacağınız üzere Marvel evreninde teknoloji doğru ellerde bir kahraman yaratabilirken yanlış kişilerin elinde de büyük bir tehdit haline gelebilir. Marvel evreninde bir diğer güç türü ise dostlar doğrudan insan yapımı olan teknolojiler. Yani makineler, bilgisayarlar ve yapay zekalar. Bir diğer deyişle yapay zeka ve sentetik varlıklar. İlk akla gelen örneklerden biri tabii ki Ultron'dur. Normalde barış için tasarlanan bir yapay zeka kendi bilincini kazanıp M C U'da Avengers dünyanın en büyük tehlikesi diyerek onlara savaş açmıştı. Tam bir bilim kurgu klasiği, insanın yarattığı şeyin kontrolden çıkması. Ve What If'i izleyenler dostlar, Ultron'un ne kadar güçlü olduğunu, yani Marvel Sinematik Evreninden gösterildiğinden daha da güçlü olduğunu gördük. Yani Infinity Ultron'dan bahsediyorum dostlar. Sonsuzluk taşlarına birleşmiş Ultron gerçekten çok tehlikeli ve çok güçlü bir varlık haline geliyor. What If'i izlemediyseniz bu videodan sonra bence tavsiyemdir, gidip izleyin. Bir diğer örnek ise Vision'dır. Ultron'un planlarından doğmuş olsa da farklı bir yol seçer. Vision hem süper güçlü hem de insan duygularını anlamaya çalışan sentetik bir varlıktır. Bu da onu makine mi insan mı sorusunun tam ortasına yerleştiriyor. Bu noktada da WandaVision dizisini izleyenlerin Vision'ın ve Beyaz Vision'ın konuştukları ve Theseus'un gemisine örnek verdikleri konuşma gerçekten çok iyiydi dostlar. Onu da bence gerçekten izlemelisiniz. İki yapay zekanın felsefe üzerine konuşma şekli oldukça etkileyiciydi bence. Bir diğer örneğimiz ise X-Men tarafından Sentinel'lerdir. Bu Sentineller dev robotlar, özellikle mutantları avlamak için tasarlanmıştı. Tek tek değil, sürü halinde geldiklerinde çok büyük tehdit oluştururlar dostlar. Bu yapay zekalar oldukça güçlülerdi dostlar. İnsanüstü hıza ve dayanıklılığa sahip olmaları, çok hızlı öğrenmeleri ve gelişmeleri ve diğer makineleri kontrol edebilmeleri. Ama aynı zamanda zayıf yönleri de vardı. Elektronik oldukları için hacklenebilir, yazılımları bozulabilir ya da güçlü bir elektromanyetik darbeyle işlevsiz hale getirilebilirler. Bir diğer güç türüne geçmeden önce dostlar şunu belirtmek istiyorum. Umarım Infinity Ultron'u gün gelir de M C U'da görürüz. Bence oldukça etkileyici olur.
Dostlar, Marvel evreninde bilim ya da teknolojiyle açıklanmayan bir alan var. Büyü ve mistik sanatlar. Bu güç türü genellikle farklı boyutlardan enerji çekmeye, büyülü sözlerle gerçekliği etkilemeye kadar uzanıyor. Yani skalası oldukça geniş. Bundan dolayı büyüyü tek bir kaynak olarak görmek saçma olur bence dostlar. Çünkü farklı farklı büyü türleri var Marvel evreninde. Bu güç türünün en bilinen örneklerinden biri tabii ki Doctor Strange'dir. Stephen Strange aslında dahi bir cerrahken yaşadığı bir kaza sonucu ellerini kaybeder. Çaresizlik içinde mistik sanatlara yönelir ve kısa sürede dünyanın en güçlü büyücülerinden biri olur. Dostlar, Strange'in gücünü hafife almayın. Zaman ve mekanı bükebilir, paralel evrenlere geçiş yapabilir, astral projeksiyonla bedenini terk edebilir. Üstelik boyutlar arası varlıklarla yaptığı anlaşmalar sayesinde gücünü sürekli bir şekilde arttırabilir. Onu Sorcerer Supreme yapan da bu sınırsız potansiyelidir tabii ki. What If dizisini izlediyseniz Strange'in düşündüğünüzden daha da güçlü olduğunu göreceksiniz. Yani Strange Supreme formundan bahsediyorum dostlar. Gerçekten oldukça tehlikeli bir varlık haline gelmişti. Mistik ve büyük güçler dediğimiz zaman aklımıza bir başka karakter daha geliyor. Scarlet Witch, yani Wanda Maximoff. Onun gücünün kaynağı ise Kaos büyüsünden geliyor. Bu büyü Marvel evrenindeki en tehlikeli ve yıkıcı büyü türlerinden biridir. Wanda bu sayede gerçekliği bükebiliyor, enerjiyi istediği gibi şekillendirebiliyor ve hatta koca bir evrenin kaderini değiştirebiliyor. Onu özel yapan şey kaos büyüsünün kontrolsüz ve sınırsız potansiyeli. Dostlar, yanlış ellerde bu büyü tüm evreni kaosa sürükleyebilir. Bunun dışında Ghost Rider'da mistik güçlerin farklı bir örneği. Onun gücü daha çok cehennemden geliyor. Hellfire denilen cehennem ateşini kullanabiliyor, kefaret bakışı ile düşmanlarına işledikleri günahların acısını yaşatabiliyor. Mistik güçlerin bir diğer örneği ise Loki'dir. Asgardlı bir tanrı olmasına rağmen en büyük silahı kılıcı değil, büyüsüdür. İllüzyon yaratma, şekil değiştirme, zihin kontrolü gibi yeteneklerle düşmanlarını alt ediyor. Bu da bize büyünün her zaman kaba kuvvetten daha tehlikeli olabileceğini hatırlatıyor dostlar. Ki Loki'nin de Marvel sinematik evreninde nasıl bir konuma yerleştiğini gördük hepimiz. Yani dostlar, bu evrende büyüyü küçümsemeyin. Ve tabii ki Doktor Doom. Dostlar, Doktor Doom'u sadece zırh giymiş bir kötü adam olarak düşünmek bence çok büyük bir hata olur. O Marvel evreninde hem dahi bir bilim insanı hem de inanılmaz bir büyü ustasıdır. Bu iki gücü birleştirdiğinizde ortaya gerçekten durdurulması zor bir tehdit çıkıyor. Çizgi romanlarda Doktor Doom'un neler yaptığını okumak gerçekten çok etkileyiciydi. Mesela bazı hikayelerde Doktor Strange ile aynı seviyede büyü ustalığı gösterdiğini biliyor muydunuz dostlar? Hatta farklı boyutlara geçiş yapabilmiş, iblislerle anlaşmalar yapmış ve mistik sanatlarda usta olduğunu kanıtlamış biridir. Bunun yanında da zekası o kadar yüksektir ki Reed Richards'la yani mister Fantastic'le kıyaslanıyor dostlar. Ve Doktor Doom'un en dikkat çekici anlarından biri Secret Wars hikayesidir dostlar. Burada Beyonder'ın güçlerini elde ederek evreni yeniden şekillendirme noktasına kadar gelmişti. Ve muhtemelen yeni gelecek filmlerde Doktor Doom'un e, Secret Wars ile nasıl bağlantısı olacağını da göreceğiz. Çizgi romanlara göndermeler de olacaktır bence. Yani God Emperor Doom'u göreceğiz Secret Wars'ta dostlar, o yüzden hazırlıklı olun.
Ve dostlar, bu noktada şunu sormak istiyorum. Marvel sinematik evrenindeki en büyük tehditlerden biri olabilir mi sizce? Ve ana kötüler arasında Thanos'u gölgede bırakabilir mi? Lütfen yorumlarda bunu yazmayı unutmayınız. Bunu gerçekten çok merak ediyorum sizin bakış açınızdan. Dostlar, Marvel evreni sadece dünyayla sınırlı değil. Galaksilerde farklı ırklar var ve, ve birçoğu doğuştan olağanüstü güçlere sahip. Bu güçler ne deney, ne sihir, ne de teknolojiye dayanıyor. Tamamen onların biyolojisinden geliyor. Örneğin Skrull'lar. Onlar inanılmaz şekil değiştirme yeteneklerine sahipler. İstedikleri kişinin görüntüsünü alabiliyor. Hatta sesine kadar taklit edebiliyorlar. Bu da onları galaksiler arası casusluk için neredeyse kusursuz kılıyor. Bu yüzden Skrull'lar Marvel için her zaman gizemli olmuştur. Ve bence bu güç türünün en önemli taşıyıcılarından biri uzaylı simbiyotlar. Örneğin Venom. Farklı bir biyolojiye sahip ve konak aldıkları kişiyle birleşerek yeni yetenekler kazanıyorlar. Güçlü fiziksel özellikler, şekil değiştirme ve hatta silahlar yaratabilme yetenekleriyle konaklarını olağanüstü bir varlığa dönüştürüyor. Bu yüzden simbiyotlar hem kahramanlar hem de kötü karakterler için büyük bir avantaj sağlayabilir. Marvel Avengers Assemble animasyonunu izleyenler Dracula'nın simbiyotla birleşip güneşi bile yendiğini göstermişti. Yani simbiyotun ne kadar güçlü bir varlık olduğunu buradan da görebiliriz. Bu uzaylılar için doğuştan gelen yetenekler onların doğal hali. Bizim gözümüzde ise inanılmaz olan şey onların normalleridir bence dostlar. Bir diğer güç türü ise dostlar, karakterlerin ellerindeki özel silah ya da mistik nesnelerden geliyor. Yani güç doğuştan değil, o nesneye sahip olmaktan kaynaklanıyor. Bunun en bilinen örneği tabii ki Mjolnir, yani Thor'un çekici. Bu çekici kaldırabilmek için layık olmak şartı var. Sadece Thor değil, dostlar, Kaptan Amerika'nın Mjolnir'i kaldırdığı sahneyi hatırlayalım. Gerçekten hepimiz çok etkilenmiştik ve tüylerimiz diken diken olmuştu. Mjolnir, gök gürültüsünü kontrol etme, uçma ve inanılmaz yıkıcı enerji saldırıları yapma gücü veriyor. Bir diğer nesne ise büyülü kitaplar. Örneğin Darkhold. Bu kitap kullanıcıya inanılmaz büyüler kazandırıyor ama aynı zamanda zihnini bozarak onu karanlığa sürüklüyor. Scarlet Witch'in gücünü en tehlikeli hale getiren şey de tam olarak bu kitaptı dostlar. Ve bence en güzel örneklerden biri sonsuzluk eldivenleri. Sonsuzluk taşlarıyla birleştiğinde kullanıcısına neredeyse sınırsız güç sağlıyor. Zamanı kontrol etmek, mekanı değiştirmek, zihinlere hükmetmek, gerçekliği bükmek. Thanos'un tek parmak şıklatmasıyla evrenin yarısını yok etmesi bence bu gücün en büyük örneklerinden biriydi. Yani özetlemek gerekirse bu kategori bize şunu gösteriyor. Marvel'da bazen gücün kaynağı insanın kendisi değil, elinde tuttuğu silah veya nesne. Ama mesele sadece o nesneye sahip olmak değil, onu nasıl kullandığın ve onun sana neler yaptığı. Çünkü bu tür güçler genelde büyük bedellerle geliyor.
Marvel evreninde mutantlar, büyü gücünü kullanan olağanüstü karakterler var. Ama bunların da ötesinde adeta mitolojiden çıkıp gelmiş tanrı seviyesinde olan karakterler var. İşte bu tür güçlere tanrısal güçler diyoruz dostlar. En bilindik örnek ise tabii ki Thor'dur. Yalnızca güçlü bir savaşçı olmanın yanı sıra gök gürültüsünün ve fırtınaların tanrısıdır. Elinde Mjolnir ya da Stormbreaker olduğu sürece yıldırımları çağırabilir, boyutlar arası kapılar açabilir, düşman ordularını tek başına durdurabilir. Onu özel yapan şey sadece kas gücü değildir. Mitolojik bir sembol taşımasıdır. Thor hem bir kahraman hem de gerçek anlamıyla bir tanrıdır dostlar. Thor'un bir adım da ötesine geçtiğimizde ise Odin karşımıza çıkıyor. Odin'in elinde Odin Force denilen inanılmaz bir enerji var. Bu güç sayesinde yalnızca bireysel düşmanlarla değil, evrenin kendisini tehdit eden varlıklarla bile savaşabiliyor. Odin'in kudreti o kadar büyüktür ki kozmik varlıklarla bile boy ölçüşebiliyor dostlar. Tanrısal güçlerin ortak noktası evrenin kaderinde söz sahibi olmalarıdır. İnsanlık için efsane olan şeyler onlar için gündelik gerçekliktir dostlar. İşte bu yüzden Marvel evreninde tanrısal güçlere sahip karakterler her zaman en büyük saygıyı ve aynı zamanda en büyük korkuyu uyandırıyor dostlar. Ve tam da bu noktada şunu sormak istiyorum dostlar. Marvel sinematik evreninde Thor'un ne kadar power up aldığını, yani güçlendiğini gördük. E, Stormbreaker'ı kazanması, neredeyse Thanos'u indirebilmesi. Onun dışında diğer Avengers üyeleri arkadaşlar neredeyse çok az power up aldı, yani çok az güçlendirme aldı. Hele Hulk'u hiç söylemiyorum bile dostlar. Yani Hulk ilerleme yerine geriye doğru geldi. Ben bu konuda çok Marvel'a katılmıyorum. Yani artık böyle bir World War Hulk'ı görsek çok iyi olur bence. Ya da Incredible Hulk çizgi romanlarında olan Hulk'ı da görebilsek çok iyi olur. Ben burada M C U'nun Thor'a gösterdiği ilgiyi şuna benzetiyorum. Ee, One Piece izleyenler bilir ki Toei animasyon Zoro karakterini bence diğer karakterlerden daha ön planda tutuyor ve, e, onun sahneleri her zaman daha epik, daha güçlü gösteriliyor. Bunu nedense birbirine çok benzetiyorum. One Piece'i izlemeyenler benim ne söylediklerimi anlamayacaktır ve bu ne saçmalık, ne anlatıyorsun abi diyecekler. Ama bence izleyenler, e, bana hak verecektir bir noktada. Yani kısacası Thor'a yeni bir power up gelmesi gerekiyor mu? Yoksa artık diğer karakterlere yönelmek daha mı iyi olur? Ne bileyim, Hulk'ı güçlendirmek sadece bir öneri M C U. Umarım yaparsın. Her neyse devam edelim. Marvel evreninde farklı farklı güç türlerinden bahsettik dostlar. Ama şimdi geldiğimiz nokta bambaşka. Burada konuşacağımız şey şehirler ya da dünya değil. Bütün galaksileri, hatta evrenin kendisini etkileyen güçler. İşte bunlara kozmik güçler diyoruz. Peki abi kozmik güç ne demek dediğinizi duyar gibiyim. Basitçe şöyle düşünebilirsiniz. Bazı kahramanlar kas gücüyle savaşır. Bazıları sihir kullanır. Ama kozmik güçler, onlar doğrudan evrenin enerjisinden beslenir. Yıldızlardan, boyutlardan ve gerçekliğin ta kendisinden dostlar.
Örneğin Silver Surfer'ı düşünün dostlar. Normalde sıradan biriyken Galactus'un ona verdiği Power Cosmic adını verdiğimiz enerji onu bir anda gezegenler arası yolculuk yapabilen, enerjiyi istediği gibi şekillendirebilen bir varlığa dönüştürdü. Yani kozmik güç dediğimiz şey seni insanlıktan çıkartıp adeta evrenin bir parçası haline getiriyor. Bunun en uç örneklerinden biri ise Galactus'tur. Onun belki filmlerde kocaman bir varlık olarak gördük. O aslında evrenin dengesi için yaşayan bir güçtür dostlar. Ne yazık ki yeni Fantastic dört filmini ben pek beğenmedim. Galactus'u bence çok iyi yansıtamadılar. O aslında evrenin dengesi için yaşayan bir güç. Beslenmek için gezegenleri tüketiyor. Bu ilk bakışta kötü bir şey dostlar. Yani onun açlığı yüzünden bir dünya yok olabiliyor. Ama işin ilginç yanı ise Galactus aslında tamamen kötü biri değildir dostlar. Evrenin işleyişinde bir rolü vardır. Bir diğer örnek ise Celestial'lar. Onları Eternals filminde görmüştük. Kocaman, tanrı gibi varlıklar. Görevleri oldukça önemli dostlar. Gezegenleri şekillendirmek ve yeni galaksiler oluşturmak. Ne yazık ki bu bazılarının sonunu getirse de. Çünkü Celestial'lar da Galactus gibi önemli bir denge unsurudur bence Marvel evreni için. Tabi bir de bunun dışında işin daha soyut bir tarafı var dostlar. Eternity, Infinity, Living Tribunal gibi varlıklar bunlar aslında evrenin kendisini temsil ediyor. Mesela Living Tribunal'ı ele alalım. Çoklu evrenlerin hakim olarak geçiyor dostlar. Yasaları o koyuyor, dengeleri o koruyor. Yani artık bireysel dövüşleri geçip evrenin varoluşunun kendisini konuşuyoruz. Ama kozmik güçler her zaman bu devasa varlıklardan ibaret değil. Bazen bir insana da geçebiliyor. Mesela Fantastic Dörtlü uzayda kozmik ışınlara maruz kalır ve bildiğimiz süper kahramanlara dönüşür. Ya da Kaptan Marvel ışık hızı motorunun yok edilmesiyle Tesseract'ın enerjisine maruz kalır ve sonunda kozmik güçlere sahip olur. Bir başka örnek olarak ise Phoenix Force'u verebiliriz. Jean Grey'in bedenine girdiğinde inanılmaz bir yaratıcı ve yıkıcı bir güç ortaya çıkartır. Sonuçta şunu söyleyebiliriz. Kozmik güçler Marvel evreninde en üst seviye güçlerdir. Bunlar sadece bir kahramanı ya da bir düşmanı değil, evrenin kaderini belirleyen güçlerdir. Ve aklıma şu soru takılıyor dostlar. Bu güç birinin eline geçtiğinde kişi gücü mü yönetir yoksa güç mü kişiyi yönetir? Çünkü hepinizin bildiği üzere büyük güç büyük sorumluluk getirir dostlar. Unutmayın. Evet dostlar, Marvel evrenindeki güç türlerini tek tek inceledik. Tekrar söylüyorum, benim e, güç türlerini sıralama şeklim bu şekildeydi. E, başka kaynaklardan başka şekilde görebilirsiniz. Bu biraz da kişisel bir güç türü sıralaması oldu. O yüzden hemen laf etmeyiniz. Mutantlardan süper asker deneylerine, teknolojiden mistik sanatlara, kozmik enerjilerden tanrısal güçlere kadar kısacası Marvel'daki kahraman ve kötülerin nasıl bu kadar farklı kaynaklardan güç alabildiğini gördük. Benim için en ilgi çekici kısım her zaman şu oluyor dostlar.
Aynı evrende biri sadece doğuştan mutantken bir diğeri tanrıların gücünü ya da kozmik enerjileri kullanabiliyor. Yani herkesin hikayesi ve gücünün kaynağı bambaşka. İşte bence bu da Marvel'ı bu kadar zengin kılıyor. Ve videoyu buraya kadar atlamadan izleyen dostum, sana şunu söylemek istiyorum. Senin favori güç türün hangisiydi? Mesela mutant güçleri mi daha çok ilgini çekiyor? Yoksa Doctor Strange'in büyülü güçleri mi? Belki de Iron Man gibi zekasını teknolojiyle birleştiren kahramanları mı tercih ediyorsun? Lütfen yorumlarda bunu yazmayı unutma. Desteğin, beğenin ve hype için teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Birlikte çok daha güzel yerlere gelip büyüyeceğiz umarım. Dostlar, eğer bu içerikten keyif aldıysa ve daha fazla Marvel videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın dostlar.